Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, ittakullah ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremakum indallahi etkakum. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sadaka Resulullah. Mala mülke değer vermeyen, görünüşe aldanmayan, kalbi güzel, gönlü güzel, takvada önde olan aziz cemaat, muhterem müminler, haramlardan uzak yaşayan muhterem cemaat. Rabbimiz Allah buyuruyor ki Kur'an'da, Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Allah'a karşı gelmekten sakınmak demek, onun haram çizgileri vardır. Yapmayın dediği, yasakladığı, bize zararı olan, başkalarına zararı olan, yasakladığı haramlar vardır. Hangimiz bunlardan en çok kaçınıyorsa, Allah'tan en fazla korkan müttakilik budur. Çok namaz kılın demiyor Allah bakın. Çok namaz kılanlara da müttaki denilmez. Haramlardan kaçınana müttaki denilir. Haramla helalı ayırt edenlere müttaki denilir. Allah'tan daha çok korkan denilir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz de Allah sizin görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Neye bakar? Ancak kalplerinize, ancak yaptığınız işlere, amellere bakar Allah. Şana, şöhrete, mevkiye, makama, dış görünüş. Bunlara bakmaz Allahu Teala. Günümüzde daha çok bunlara bakılıyor galiba. Parasına, malına, mülküne. Aldatmasın o zaman sizi. Hayırlı insan, Allah katında değerli mümin, kalbi şefkatli, merhametli, Kalbi, kalbi güzel, gönlü güzel ve amelleri güzel. Allah'ın haramlarından kaçınan insandır, mümindir. Aziz cemaat, muhterem müminler, sonradan elde edilen, sonradan insanın başına gelen, evet görünüşte eksik gibi gördüğümüz, aksak gibi gördüğümüz bedendeki eksiklikler, bunlara bakmayın. Bunlarda da insanları ayıplamayın. Şöyledir böyledir demeyin. Hepimiz bir kolumuzu kaybetmeye, bir gözümüzü kaybetmeye, bir ayağımızı kaybetmeye adayız. Gözü görmeyen, yürüyemeyen, tekerlekli sandalyeye mahkum, nice engelli kardeşlerimiz, vatandaşlarımız yok mu? Var toplumda. Hatta toplumun yüzde onundan fazlası. Bak camiye gelemiyorlar. Onlar için özel bir yerimiz var mı? Onlar bizim cennet belgemiz aslında. Bizim için imtihan değil mi onlar? Toplumumuzdaki, mahallemizdeki, aramızdaki engelli kardeşlerimizin elinden tutmak bizim için bir imtihandır. Cennete girmemize vesiledir. Bir anne ki yıllarca evladını kucağında taşıyor. Yürüyemiyor evladı. Ona girmiş on beşe yirmiye, hep daha onu kucağında veyahut da bir arabacıkta taşımaya gayret ediyor. Yiyemiyor, yediriyor. Böyle bir evladınız vardır belki ama olsun ister misin? Elbette. Evet, bundan kaçınırsınız. Evlatlarınızın elbette hep sağlıklı olmasını istersiniz. Ama var bunlar. Öyle anne ki hiç nereden geldi, neden oldu, niçin oldu demiyor. Sabrediyor. Bu benim cennet belgem diyor. Evet. Bir engelliyi, bedenindeki bir eksikliğinden dolayı ihtiyaçlarını gideremeyen bir kardeşimize yardım etmek, onları el üstünde tutmak bizi cennete götüren amellerden birisidir o. Onun için aziz cemaat, duyarlı olalım bunlara. Onları küçük görmeyelim. Bazıları hep utançlarından, utandıklarından, toplum yerdiği için, alaya aldığı için çıkamıyorlar kapıdan dışarı. Ey Rabbim, bizi kapılara bırakma. Kapılara baktırma. Ya biz de öyle olabilirdik. Var belki de içimizde. Dışarı çıkmama çıkamıyor, korkuyor.
Rabbim muhafaza eyle ve engelli kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Bize de onlara yardım etmeyi vesile eyle, sebep eyle, nasip eyle Allah'ım. Aziz cemaat, muhterem müminler, <clears throat> cenneti kazandıracak amellerin peşinde olalım. Kimsenin ama hiç kimsenin görünüşüne, dış görünüşüne bakmayalım, aldanmayalım. Bu engelliydi, bu eksikti, bu gözü görmüyor, bu ayağı aksak demeyelim. Hep değer verelim, değer verelim, yardım edelim, kucaklaşalım. Sevelim, sevilelim birbirimizle. Biz cennete götürecek amellerin peşinde olalım, haramlardan kaçınalım. Ve elbette ki her hutbede, her cumada hatırlattığımız gibi hijyene uyalım, yani temizliğe. Bak, sokağa çıkma yasağı geldi hafta sonlarında, evde hapisiz. E buna mecbur bırakılıyoruz. Ve hemen rakamlar azalmaya, düşmeye başladı. İki hafta sonra belli olur gerçi. Demek ki bu tedbirlere uyarsak bu virüs bizden uzaklaşıyor ve yayılmasını önlüyoruz. Öyleyse uyacağız aziz cemaat. Bu dinin emridir, peygamberin emridir. Bir yerde hastalık varsa oraya girmeyin. O hastadan dış, o hastayı da karantina altına alın. Peygamber Efendimiz sözü değil mi bu? Onun için maske, mesafe, temizlik, hijyen kurallarına ve yasaklara uyalım. Bu hastalığı inşallah tez zamanda Rabbim alsın. Tedbir sonucunda takdir neyse ona razıyız ey Rabbim. Hoştur bize senden gelen gonca gül yahut diken diye katlanır, sabreder, şükrederiz. Ama tedbiri elden bırakmayız. Rabbim hastalanlardan, hastalıklardan muhafaza eylesin ve hasta olan kardeşlerimize şifa ihsan eylesin. Elâ inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allâm. Kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslâm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Ta'zimen lin-nebi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed.
İnnallâhe ya'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-kurbâ ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Rabbimiz Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, hısım akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Fakat fenalıktan, kötülükten bizleri men ediyor. Tutasınız diye Rabbim öğüt veriyor. Tutasınız inşallah.